Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz Allah nasip ederse arkadaşlar mazi fiil çekim tablosu, muzari fiil pardon, muzari fiil çekim tablosu olacak. Mazi fiil çekim tablomuzu işlemiştik önceki derslerimizde, ilk derslerimizde ama bugün muzari. Mazi neydi? Tekrar anlatalım arkadaşlar. Mazi geçmişteki yapılan işi, eylemi anlatıyordu. Bildi, gitti, geldi, okudu, di, dı, tü, tu gibi takılar alıyordu sonuna. Ama geçmişteki yapılan işi, eylemi anlatıyordu. Müzari fiilimiz ise şimdiki ve geniş zamanı anlatacak. Yani ketebe yazdı demiştik. Yektübü burada görüyorsunuz arkadaşlar. Başı yektübü yazıyor ya da yazar. Önceki dersimde de söylemiştim. Necla Yastıman benim Arapça hocam. Ondan mezun olmuştuk. Allah ondan razı olsun. Gerçekten büyük bir çığır açtı Arapça konusunda. Kur'an-ı Kerim'i en azından anlama gayret içerisinde olmaya çalışıyoruz diyelim. Necla Yastıman derdi ki İstanbul dili bu derdi. Yani daha kibarı. O şekilde düşünelim arkadaşlar. Yani gidiyor, geliyor, okuyor, yazıyor şeklinde sonuna yor alacak ve gider, gelir şeklinde de iki anlam verir. Yani hem şimdiki ve geniş zamanı ifade ettiğine göre hem yazıyor hem yazar şeklinde tercüme edilecek arkadaşlar. Müzari fiil çekim tablosu yine şahıs zamirlerimiz kim yazıyor, kim işte ikisi yazıyor, çoğul yazıyor, ikil yazıyor vesaire. Onun için burada tekrar yazdım. Müfret tekil, tesniye ikil, cemi çoğul. Birinci sıramız zaten müzekker sıramız. İkinci müennes yani kadın sıramız. Muhatapta erkek sırası, müzekker yani sırası. Muhatapta yine müennes sırası, kadın sırası. Bu en son sıramızda da müzekker artı müennes. İkisi de kullanabiliyor son sırayı. Burasını da onunla ilgili yani müzari fiille ilgili cümle kurdum. Onu inşallah işleyeceğiz arkadaşlar birlikte. Evet arkadaşlar birlikte çekelim inşallah. Yektübü, yektübani, yektübüne. Tektübü, tektübani, yektübne.
Tektübü, tektübani, tektübüne, tektübine, tektübani, tektübne. Ektübü, nektübü, nektübü şeklinde. Anlamını da yine okuyalım arkadaşlar. Şimdi burada belki kafanıza hepsi TT geldi de burada neden? Müennes yani kadının çoğulunda Y geliyor arkadaşlar. Aynı burada da var tektübne ama bu muhatabın yine kadının çoğulu ama muhatap. Orada gayip, burada muhatap olarak geçiyor arkadaşlar. Yektübü o erkek yazıyor ya da yazar da diyebilirsiniz. Yektübani o iki erkek yazıyor. Yektübune o erkekler yazıyorlar. Tektübü o kadın yazıyor. Tektübani o iki kadın yazıyor. Yektübne o kadınlar yazıyorlar. Tektübü sen erkek yazıyorsun. Tektübani siz iki erkek yazıyorsunuz. Tektübüne siz erkekler yazıyorsunuz. Tektübine sen kadın yazıyorsun. Tektübane siz iki kadın yazıyorsunuz. Tektübne siz kadınlar yazıyorsunuz. Ektübü ben yazıyorum. Nektübü ikimiz yazıyoruz. Nektübü biz yazıyoruz. Yani burası ikisi aynı. İkimiz de yazıyoruz. Biz de yazıyoruz diyebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu müzari fiil çekim tablosu. İşte bunu nasıl mazi fiilimizde ketebe, keteba, ketebü şeklinde tabloyu tamamladık. Ondan sonra diğer fiilleri de aynı tabloya uygulayacağız demiştim. Dersi işlerken, mazi fiil çekim tablosundaki dersimizi işlerken aynı şekilde mesela orada dedik ki ketebe ile başladık ama alime, alime, alimü, mesela zehebe, zehebe, zehebü şeklinde bütün fiiller, mazi, üç harfli sülasi fiillerimiz aynı tabloya uygulanacaktı. Şimdi burada müzari fiilimizde de yine aynı şekilde. Ketebe ile başladık arkadaşlar. Ketebeyi çektik. Ondan sonra diğer fiillerimizi çekebiliriz. Mesela alime ye'aleme olur. Ye'alemu, ye'alemani, ye'alemune, te'alemu, te'alemani, ye'alemne gibi. Mesela nesara, yensuru olur. Yensuru, yensurani, yensurune, tensuru, tensurani, yensurne, tensuru, tensurani, tensurune şeklinde gider tablo aynı şekilde. Mesela ne diyelim celese. Celese oturduydu. Yeclisü, yeclisü, yeclisani, yeclisune, teclisü, teclisani, yeclisne diye bu şekilde gider. Yani arkadaşlar nasıl mazi fiilimizde ketebe ile başladık örnek olarak ama sülasi üç harfli fiillerimizi aynı tabloya uyguladıysak aynı müzari fiilimizi de ezberledikten sonra diğer fiillerimize aynı tabloya uygulayacağız. Müzari'de ne yapıyoruz? Başına YT getiriyoruz. Son harekelerini ötre yapıyoruz vesaire.
Evet arkadaşlar, şimdi müzari fiilimizle ilgili bir cümle kuralım. Maza ne? Önceki dersimde demiştim ki eğer bir soru varsa soru başa gelir demiştik. Sorumuz var. Maza ne demek? Te'külü yiyorsun sen, T geldiği için sen, Y gelseydi o olurdu. Sen yiyorsun muhatap. Fil feturi kahvaltıda. Kahvaltıda ne yiyorsun? Ya da kahvaltıda ne yersin? O şekilde de tercüme edilebilir. Cevap verdi arkadaşlar burada. Akülül beyda. Yumurta yerim. Fil feturi kahvaltıda yumurta yerim de diyebilirdi. Kahvaltı hiç katmadan kısa kesti yani. Kısa bir cümle yazmak istedi. Akülül beyda. Yumurta yerim dedi sadece. Neden burası akülü geldi arkadaşlar? Şimdi buranın orijinali ekele. Ekele fiili yedi demek. Ekele, ekele, ekelü, ekelet, ekeleta, ekeline diye tablo mazi fiilde o şekilde geçecek. Ama nasıl burada mütekellim yasında ektübü hemze geldi, değil mi? Ektübü olarak hemze geliyor zaten müzari fiillerin sonunda mütekelliminde hemze geliyor. Ekele dediğimiz zaman zaten fiilin orijinalinde de hemze var. Arkadaşlar iki hemze yan yana geldiği zaman bir e yapıyor. E, mesela öbür türlü ne diyecektik? E külü daha zor olacaktı. E külü ya da diyecektik. Daha zor olacaktı. İki hemze ne yapıyormuş arkadaşlar? Bir e yapıyor. E külü dediğimiz zaman orada iki hemze olduğunu anlıyoruz arkadaşlar. Ben yiyorum derken zaten hemze ama fiilin orijinalinde de hemze var. Hemze ile başlıyor. İki hemze ne dedik? Bir e yapıyor arkadaşlar. Yumurta yerim dedi. Yerim, yiyorum. Ne yersin, ne yiyorsun şeklinde. Bunun gibi. Mesela ne yazıyorsun, ne yazarsın. Ne biliyorsun, ne bilirsin. Ya da soru olmasa bile bütün müzari fiiller İstanbul dili gibi daha kibarı, şimdiki ve geniş zaman ifade edecek. Yazıyor, yazar, biliyor, bilir, gidiyor, gider şeklinde. Evet arkadaşlar, zaten Arapça kitabımızda Necla Yastıman hocamızdan demiştik, mezun olduk. Hocamız da o şekilde adım adım Kur'an dilinden de faydalanabilirsiniz. Adım adım Kur'an dili diye kalın bir Arapça kitabı var hocamızın. Oradan da faydalanabilirsiniz yine. Başka fiillerle de yani cümleler kurabilirsiniz arkadaşlar.
İki kapak arasında, yani nasıl bir Kur'an-ı Kerim iki kapak arasındaysa arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'i mesela yapamayız, edemeyiz. Elbette ki kolay değildir ama gayret edince, azmedince Rabbim bir kolaylığını verecektir inşallah. Hepsi iki kapak arasında Kur'an-ı Kerim sonuçta. İstedikten sonra Allah'ın da izniyle inşallah yapılabilir. Aynı o şekilde Arapçamız da yine o şekilde arkadaşlar. Koskoca kitabın içerisinde iki tane çekim tablomuz var. Birisi mazi fiil çekim tablosu, birisi müzari fiil çekim tablosu. Mazi fiil çekim tablomuz geçmişteki yapılan iş eylemi anlatır. Müzari'deki çekim tablomuzda şimdiki ve geniş zamanı anlatır arkadaşlar. Yani Arapçada iki tane çekim tablosu var dedik. Biri mazi fiil çekim tablosu, birisi müzari fiil çekim tablosu. Yani ilk etapta belki zorlanabilirsiniz ama sadece bu iki tabloya diğer fiilleri uygulayacağız. Hepsi aynı olmuş olacak yani. Zorluk yok onun için Allah'ın izniyle Rabbim bir kolaylığını verecektir arkadaşlar. Yeter ki sizler çalışın, yeter ki sizler azmedin. Herhangi bir isteğiniz olursa yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlara yazarsanız elimden geldiği kadar da yine yorumlara cevap vermesem de uygulamaya çalışırım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.